Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, bugün e, şu konuda bir konuşma, diyalog tarzında bir video gerçekleştireceğim. Ee, başarı yolu nasıldır? Ee, ne bekler? Ben de kısmen sporda olsun, e, başka şeylerde olsun hayatımda başarılı olduğum şeyler oldu. Ee, yüzmede olsun. Nedir peki bu başarı yolunda ne var? Şimdi yeni bir başarı elde etmeye çalışıyorum bu YouTube'da. Nedir peki, ne bekler? Ne bekleyeceğini az çok biliyorum. Çünkü işte dediğim gibi yaşadıklarım şeyler oldu ama yaşamayan insanlar varsa buradan bilgilenebilirler. Şimdi başarının yolu e, karmaşık ve kafa karışıklığıdır aslında. Niye? Çünkü kafanız sürekli bir karışıklık içinde bir düşünce, bunu mu yapsam, şunu mu yapsam, böyle mi gitsem, şöyle mi gitsem gibisinden düşüncelerle doldur. Bıraksam mı, devam mı etsem? Aslında en iyi şey kafa karışıklığıdır. İki güzel yemek arasında arasında seçme şeyinde kalmak gibi. Çünkü neyse yiyeceğinizi bilemezsiniz. Bu da öyledir. Ne yapacağınızı bilemezsiniz kimi zaman. Ee, nasıl ilerleyeceğinizi bilemezsiniz. Ama eninde sonunda bir yemeği yersiniz. Sizin de eninde sonunda bir yolu seçip gitmeniz lazım. Başarı yolu böyle gelir. Eninde sonunda bir yolu seçeceksiniz. Ne peki bu yol? Sizin risk algınızdan tutun, çalışma düzeninize kadar size kalmış bir yol. İsterseniz risk alıp çok çalışıp iyi bir yere gelmek istersiniz. Veya risk alıp çalışıp iyi bir yere gelemezsiniz. Veya bununla hiç bulaşmayıp normal bir hayat sürmek istersiniz. Size kalmış. Dediğim gibi süreç kafa karışıklığıdır aslında. Yani bu sürecin kafa karışıklığından ibaret olduğunu birazcık anlamak gerekir. O yüzden mentalite sağlam olmalıdır. Disiplinli olmalıdır. Ee, bu kafa karışıklıkları karşısında durup da ulan bıraksak mı düşüncesini iki seçenek arasında üçüncü bir seçenek olarak koymamalıdır. O yüzden bırakma, gemileri yakın derler. Gemileri yakın. Ee, yakın gemileri. Gerçekten ciddi olduğunuz bir yola girerseniz hedefiniz neyse artık, e, genel hedef neyse, başarılı olmaksa hayatta bunu sporla da, başka yerle de, YouTube'da da, parayla da, eğitimle de yaparsınız. Ama hayatta başarılı olmaksa amacınız, e, hedefi değiştirmeyin. Spor yaptın olmadı. Eğitim olmadı. Para olmadı. Git başka bir yol. Bir şekilde bir yerde başarılı olursun en sonunda. Ama siz hedefi değiştirirseniz o zaman sıkıntı. O yüzden bunun en iyi yolu da gemileri yakmak. Gemileri yakın. Çünkü gemiler yandığı zaman geri dönüş yolunuz yoktur. Bunu nasıl yapabilirsiniz?
Geri dönüş olarak gördüğünüz şeyleri bir şekilde bitirin. Nasıl, neyi geri dönüş olarak görebiliyorsunuz? Atıyorum, ee, ben bu kitabı kitap okuyacağım. Bu kitabın bir alternatifi daha var elimde. Bu bitmezse veya anlamazsam bunu anlayam anlayamayacağım, bilmiyorum. Anlamazsam geçerim ötekine. Hayır efendim, öteki kitabı alma. Onu anla. Bunun gibi. Gemileri yakmak bu süreçte çok önemli. Başarı karışık bir yoldur ama sabreden ve çalışan bunun üstesinden gelecektir diyorum. İyi akşamlar.